Hayallerimi, umutlarımı, gülüşlerimi avuçlarına bıraktım. Bir avuç gözyaşı bıraktım yastığına. Gecenin bensiz sabahını sana bıraktım. Kapattım tüm benliğimi kapılar ardına. Bütün özgürlükleri sana bıraktım. Sana bıraktım.
Heybeme doldurdum senli anılarımı. Zehirledim sende kalan diğer yanımı. Karanlıklara yamaladım geri kalanımı. Bütün aydınlıkları sana bıraktım.
Söz verdi mutluluk artık yarın kapını çalacak. Artık hiçbir ayrılık yüreğine dokunmayacak. Güneş her doğuşunda yüzünde açacak. Bütün güzellikleri sana bıraktım. Sana bıraktım.
Hayallerime uzanan köprülerimi yıktım. Umutlarım yüklü gemileri batırdım. Gecelerine ışıl ışıl yakamozlar bıraktım. Denizi, deryayı da sana bıraktım.
Bir elveda kondurdum kirpik uçlarına. Yıldızlardan taç yaptırdım saçlarına. Hatıram kalsın diye başucuna. Bu şiirimi de sana bıraktım. Sana bıraktım. Tüm umutlarımı, hayallerimi, sevinçlerimi sana bıraktığım gibi. Üzüntümü de sana bıraktım. Sevgimi de avuçlarına.